Bugün sizlere, doğada nasıl kum oluştuğunu anlatacağım. Kum, doğada sıkça rastladığımız bir malzeme ve oluşma süreci oldukça ilginç. Şimdi, kumun nasıl oluştuğunu adım adım açıklayacağım. Kayaların parçalanması, kumun oluşumunun ilk adımı, kayaların parçalanmasıdır. Bu parçalanma, rüzgar, su, buz gibi doğal etmenlerin veya insan faaliyetlerinin sonucunda gerçekleşebilir. Kayalar, zamanla bu etmenlerin etkisiyle ufalanır ve kum taneleri oluşur. Erozyon, kayaların yüzeyinin zamanla aşındığı bir süreçtir. Rüzgar veya su, kayaların yüzeyini aşındırarak kum tanelerinin oluşmasına katkıda bulunur. Özellikle sahil bölgelerinde deniz dalgalarının kayalara vurması, kumun oluşumunda önemli bir rol oynar. Taşıma, oluşan kum taneleri, rüzgar veya su tarafından taşınır. Rüzgar, hafif kum tanelerini rahatlıkla taşıyabilir ve farklı yerlere dağıtabilir. Su ise kum tanelerini nehirler veya denizler aracılığıyla taşır. Biriktirme, kum taneleri, suyun hızının azaldığı veya rüzgarın etkisinin azaldığı yerlerde birikir. Bu bölgelerde kum yatakları oluşur. Kum yatakları, çökelme sırasında oluşan tabakalar halinde birikir. Zamanın etkisi, kum, yıllar boyunca rüzgar ve su etkisiyle sürekli olarak taşınır ve birikir. Bu süreçte kum taneleri daha da küçülür ve yuvarlanır. Bu nedenle, kumun yapısı zaman içinde değişebilir. Sonuç olarak, kumun oluşumu doğanın etkisiyle gerçekleşen doğal bir süreçtir. Kayaların parçalanması, erozyon, taşıma, biriktirme ve zamanın etkisi kumun oluşumunda rol oynar. Bugün size kumun nasıl oluştuğunu anlattık ve umarım bu konu hakkında daha fazla bilgi edinmenize yardımcı olabilmişizdir. Eğer bu videoyu beğendiyseniz, lütfen beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca, ilerideki videolarımızı kaçırmamak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Başka konularda merak ettiğiniz şeyler varsa, lütfen yorumlarda paylaşın. Görüşmek üzere.